Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugün bir oyun oynayacağız ama Yusufcan'ı söyleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Tontiş. Teyze Yusufcan nerede? Yusufcan nerede? Yusufcan gel, video çekeceğiz. Ama oyun oh, dur dur.
Bak ben de bu diyecek. Yes.
Böyle yap böyle yapmak yok. Tamam, bu tarafı çevirelim. <laughs> Bak bak bir, bir, bir şey diyeceğim.
Hadi ben sen mi
Ne oyun oynayalım?
Ee, sonra söyle.
Tamam. Gel.
Gel şurada anlatayım şimdi. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gel. Burada olsa daha güzel.
Yusufcan dediği gibi ama abone olmayı da unutmayın demedim. Neyse bir şey olmuyor.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da
Like atma, bir de abone olma.
unutmayın. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bu ne biliyor musunuz? Geldim, bir kırdım, bir baktım odun, şey odun istiyorum ben.
Ne? Bunu nasıl kıracağız? Bunu da kırabilir misin acaba? Bunu da kırabilir misin?
Kılarım. <laughs> Al sana kırdım.
<laughs>
Aşağı, al, al, al şöyle, al,
Ne oyun oynayacağız?
Gel gel şurada.
Ne?
Gel de bir yerde bile yaparım. Söylüyorum arkadaşlar, oyunun ismi saklambaç.
Tamam.
Bakın ben sayıyorum, ya sayan kamerayı alıyor.
Dur. Tamam.
Gerçekten.
Hayır, sen ben saklanacağım ya. Seni gör, sen göremezsin. Hadi şimdi say burada.
Bak bir daha bir şey yapacağım.
Hadi say.
Uyar, bak uyarı söyle. Kim saklanmak isterse o kamerayı alıyor.
Dur. Tamam.
Hepsi olacak.
Dur.
İlk önce bak. İlk önce sen saklan.
Sen, dur şuraya, şuraya sar. Oradan görürsün demirden. Gözlerini açıp. Hadi. Başka. Yusufcan ya. Ama olmaz. otuza kadar.
Ya, ya tamam ben saklandım.
otuza kadar.
Tekrar.
Ben sana bakıyorum. Bu tarafa gidiyorum. Diğer tarafa. Arkadaşlar odunluğa girdim şu anda. Bakın burada. Şu üzerine çıkar. Görmesin beni. Lanet olsun benim. Olacak. Ses çıkar.
Söyle. İlk önce ben ettim.
Tamam hadi ver şimdi. Şimdi sıra bende.
Bacağım.
Hadi hadi say say.
Ana!
Ne yapılıyor be? Ya. Hadi al kamerayı. Sıra sende.
Hadi. otuza kadar bakmak yok. Ben sen bakıyorum.
Tamam ben.
Ben saklandım. Başka bir yere saklandım. Şöyle kıpırdamayın da. Kapalı bir yere geldim. İki tarafta mavi. Ya ama ki olmaz ki böyle. Dur Yusufcan, bir şey diyeceğim. Sen beni delikten gördün. Sen bana baktın gördüm. Hadi bir daha say. Ben bakıyorum. Ya Miraç'tan sayamıyorum ki. Hızlı sayma biraz. Hızlı sayma biraz. Saklanacak yer bulamıyorum. otuza kadar.
Biraz
Hadi say. otuza kadar tamam.
Tamam ya.
Hadi. Bakmak yok. Çekin. Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama.